Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla ve sezonun kalan son on saatindeki P V P videosuyla karşınızdayım. Şu anda geçitte e, son günlerin savaşları yapılıyor. Biliyorsunuz Dol Gundur'un bonusu bizde ve onu kullanarak savaşıyoruz. Şimdi bakalım ne olacak? Oo dur. Geçidin koruması kalktı, biraz bekleyek. Oradan da raporlara bakalım. Ay. Burada patlayan bir Dvalin var. Ama patlamayacak gibi de değil ki arkadaş. Of. Patlayan bir Aragorn var. Aslında bunların ikisi de iyi. Bu da mı Gnappa? Yok, bu farklıymış. Thorin Meşe Kalkan. Hmm. Böyle bir Sauron'u bile kesememiş. Yazık. Üzücü. Bakalım geçidi almış mıyız? Savaşımız ya yok gerçi ama. Chris seksen sekiz. Bu çocuğun bir tane Sunint'i mi vardı? Yok. E, olabilir gerçi. Hmm. Evet, şu anda diğer Siege komutanlarını gönderdiler iki dakika içinde. O zaman biz biraz daha gerilere gidelim. Ha, size bir rapor göstereceğim. Bugün mevcutta aldığımız raporlardan biri. Şurada cülük kalan bir Akkandaf'ı indirdik. Daha sonra Kiki'nin diğer Dvalin'ine geldik. Şimdi bizim zaten Grima biliyorsunuz beş oldu. Geçen sandık açtık. Ee, böyle olunca da tabii skill düzeni hemen değişti. Sistemi değiştirdik. İşte komutan zehir hasarı, işte orduya verilen ekstra hasarlar falan. Şimdi karşımıza böyle bir Dvalin geldi. Ve bir de Dol Gundur bonusu var. Düşünün yani biz bu adamlarla e, yaklaşık on gün, on beş gün Dol Gundur'un bonusuyla beraber savaştık. Ama şimdi şu hasarı yedikten sonra ben olsam üzülürüm. Hadi bunu geçtik. Dur şimdi bak. Bu ne? Burada patladık. Bak mesela burada Gimli. Tamam mı? Getirmişim. Normal. Mor gene sarı itemler. Önce bu Gandalf'ı patlatıyor. Arkasından Kral Aragorn'a yüz on yedi K çakmış kalan ordusuyla. Gene güzel. Gerçi bu ezik, bunu geç. Bir tane güzel bir şey raporu vardı ya.
Heh. İşte bak mesela burada bir Eomer'le vuruşmuştu Duvarin. Benim de Duvarin. Hem de Duvarin burada defans ağırlıklı. Yani birimlerini full defansa çıkartıyor. Başkumandanları da koyuyorum. Böyle bir Eomer'e karşı güzel bir rapor almışız ki askeri kuvvetleri kullanmasına rağmen bence çok çok iyi. altı K prestij de buradan yemişiz. Hadi oğlum alın geçidi. Oho. O kadar rapor gösterdik millete biz gelene kadar açın diye. Şöyle bir bakalım. Nereden gönderdin lan onu? Anasının nikahından göndereydin. Gulle. Kaç K istiyor? yüz otuz yedi K mı? Bakalım. yüz otuz, doksan beş, yüz yirmi. Hmm. Gimli vurmuyor buna. Şöyle yapalım. iki otuz. Önden Gandalf'ı yedirek. Hepsini vurayım gitsin ya aman. Kim kime dumduma. Evet, otomatik olarak katıldık. Yeni sezon için burada katılma durumumuz. Ered Luin tarafında başlayacakmışız. Bakalım hayırlısı artık. Kaç kişi konum açtı acaba orada? Evet, kim ne arıyor? Bakalım bizde var mı? Varsa basalım. Sabah da bir sürü verdim millete. Bu da yok. Bu da yok. Bitirdik çünkü etkinliği. Heh. Al kardeşim. Hayrını gör. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Ulan var ya, her türlü yardımsever bir insanım arkadaş. Aha. Bir tane daha. Aha bu da yok. Aha bir tane daha. Güzel. Hemen bunları alalım. Yani şimdi şey bitti. Ee, paketleme sistemi bitti. Yani hepsini aldık. Şu neymiş? Oyuncuların imzası. Bu resmi alalım, lazım olur.
Katılım imzası. Şöyle kalsın bunlar. Bu resimler illaki bir yerde lazım olur. Aha bizim şey patlamış. Grima patlamış. Oo. Kaldona da patlamış. Ama abi ya. Drev de drev ya. O Dvalin orayı alır. Ya da siege vurur. Güzel. Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Hemen good job good baby. yedi dakika. Ya Allah diyek bakayım. Hadi aslanım Dvalin. Geçit alınmıştır. Bakalım. Mevcut, mevcut değil. Mevcut değil. Mevcut değil. Bakalım başka. Şöyle biraz daha gerilere gidelim. Mevcut değil. Mevcut değil. Heh. Bir tane daha buldum. Mevcut değil. Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. Böyle sirkülasyon yapıyorum arkadaşlar. Maksat yardım. Hı hı. Mesela adam onu günlerdir arıyor. Allah bilir. Ne oldu? Neye vurduk gene? Aa, Isildur çatlatmış bizi. Zaten sen de bana koymayacaksan kim koyacak arkadaş ya? Bence güzel vurmuş. Takdir edilir. Elimize verdiler. Elimize verdiler. Şöyle ıcık tepelere gidelim bakayım. Aha. Sana bir yardım daha. Allah Allah. Hadi lan. Aha bir tane daha buldum. Yok bunun şeymiş lan. Yemek. Başka yok. Şimdi bir de şeyle vurak. bin, bin üç yüz, iki bin sekiz yüz hadi bakayım.
Yeni sezon hazırlığı güzel olacak. Çekiç gelsin. yüz bellek daha açacağım. Ondan sonra e, komutanları hazırlayacağız. Hayırlısıyla inşallah. Güzel bir pozisyon alacağız. Ümidiyle. Hiçbiri yok dostum, kusura bakma. Biz hangi ödülleri almamışız bu arada? Hmm, avatarı almamışız. sekiz yüz. Şu parçaları almamışız. Her biri yirmi yirmi. Az. Hiç yoktan iyidir. Ah masal adamlar yeğenim. Senin var mı askerin? Seni geç. Şöyle yapalım. Gel bakayım sen buraya. bin beş yüz. O altmış sekiz tane var. Gel. Güzel. yedi dakika. Şunları doldurayım. Geri geliyorum. Evet. Komutanları doldurduk. Şimdi önce şuradan bir gimliği basalım. O kısa zaten, gimliği basalım. Tam vuruşu yapsın, arkasından Gandalf'ı koyacağım. Sen gel şuraya. Sen gelsene kardeş şuraya. Şimdi birazdan bakacağız. Demin hüsrana uğradık. Hüsran. Bugün ikinci gün bu arada seksen K kasabilmişiz. Paratesiden itibaren bizim için fena değil. Ya bu yeni sezon gene ne oluyor arkadaş ya? Allah Allah. Yine uğraştır ya. Allah'tan Allah'tan grima yaptık ha, Allah'tan. Bu da olmasa zaten yazı olacakmış bize. İnşallah rakiplerimiz biraz daha dişli olur da. Yine bir dünya farm yapacağız. Komutan kasacağız. Öf. Hiç sevmiyorum vallahi böyle işler ha. Yine güzel artı yetmiş K farmımız vardı. Bizim için iyi. Hmm, diğer sezon yine mecbur bir tane Gandalf yapacağız. Başlangıçta. Sonra bir Grima kasacağız ilerleyen zamanlarda. Yanında bir Gimli yapacağız. Zaten itemleri ayarlayacağız. Onun da videosunu hazırlayacağım.
Millet vurmaya gidiyor. Milletin yeni sezonları da başladı bu arada. Neyse en azından biz bir hafta on gün dinleriz. Cats yüzüğü almış Cats. Adamın ne güzel profili var, Allah'ım esirgesin. Bizim yüzük profili gidiyor. Buraya başka bir profil daha şey gelecek. Yüzüğü, al yüzüğü aldık gerçi ama. Evet vur bakalım dostum Gimli. Oo. Hemen arkasından vur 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 vur. Acele yok. Şunlar da vursun, raporlara bakalım. Vallahi deyini çatlattım ama iyi çatlattım ha. Yemin ederim iyi çatlattım. Şimdi bakacağız bakalım neyi çatlattık. Dön yeğenim geri. Evet şimdi bakalım raporlara. Allah'ım. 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 Şaşırtıyorsun beni. Güzel vurdu. T dörtler de vardı zaten. üç yüz otuz sekiz K can. Cas. Yanarsın. Yanarsın. Gönder gitsin. Burada ne varmış? Siktir et bunu, boş ver. Bu ne lan? otuz K vurmuş, yüz K vurmuşum. Bu neyin beraberliği? Geç bunu. Bunu kesmiş. Grima, aslanım Grima. Kalan Sunint'i kesmiş. Aslanım Grima. Sonra buna çatlamış. Sonuç olarak biz ne yapmışız? Prestij önemli. Şimdiki vuruştan. beş bin beş yüz, üç yüz daha beş bin sekiz yüz, altı bin altı yüz, yedi bin altı yüz, yedi bin beş yüz desen on bin, on üç bin üç yüz, on dört K prestij. Vallahi güzel. Vallahi güzel. Gerçekten güzel hareket. Şöyle full lenzi yapalım. Şimdi devam edelim. Kaldığımız yerden. Kimle vurdurabilirik sana? Bak şimdi şöyle bir şekilde yapacağım, iyi izle. üç bin. Tamam. dokuz dakika sonra ve yedi dakika sonra bir vuruşla yapacağız. Kapatıyorum. Birazdan geri geliyoruz.
Evet. Komutanlarımızı doldurduk. Deminki güzel vuruşumuzdan sonra birazdan saldırımızı yapacağız.
Evet, sık sık hatırlatmanı isterim.
Tam on yedi saniyesi var. Önden gene bir Gandalf vurayım mı ya?
Fena değil.
Benjamin vurayım bakalım ne olacak.
Falan var. O yüzden kurtulmak rahat. Yok, tereyağı eriteceğiz. Şu an yağını veriyorum baklavalarımıza.
Demin vurduk, hiçbir şey olmadı.
Evet, sıcakken yapıyoruz.
Drav yedik. Oo. Dön bakalım geri.
Hayatlarında hiç yapmışlar mı acaba?
Neye vurdun? Kime vurdun? E güzel. Ama önden biraz savaş almış. Yani ama bizim avantajımız koruma var. Ve delirtemedi.
Şöyle koyayım ben baklavayı. Şu an e, sebzeleri soyacağım. Tüm yemeklerin sebzelerini soymaya düşünüyorum.
Şimdi hemen yeni birimlerini çağıralım. beş yüz, iki bin, dört bin beş yüz yapıştır gelsin.
Evet, hepsini. Evet.
Yeni sezonda da böyle başlarız ya büyük ihtimal. Aynı bu şekil.
Şey, domatesi soyuyoruz.
Bunu full sarı yaparım bence. Kafalık gurur miğferi olur. İnşallah sandık açınca bunu dört yaparım. Yani dört tane kafalık lazım. Bir tane daha gurur miğferi lazım.
Nohutlu tarifler var, fasulye
Ondan sonra zaten keman geldi. Kemanı basacağım.
değişiyor.
dört yıldıza. Hazır. Göğüslükte bakacağız duruma göre. Belki
Zaten bir şeyleri sorun edecekler, eleştirecekler.
nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım bir şekilde yapacağız.
Nohut koymuyoruz. Yani
Yani büyük savaşçı gö- göğüslüğü olsa denk gelse fena olmaz da gelmiyor hiç.
gördüm. Yani program için tutup içine nohut koymam, bilmediğim bir lezzeti denemem.
Evet, bir buçuk dakika sonra geliyor. Şu büyük savaşçı zırhından istiyorum ya. Bak şundan şundan. Takasta ne var? Yarın belki de gelir de. Şu namussuzdan lazım.
İçinden ne çıkacağını bilemiyorum açıkçası.
Normalde bu var zaten. Durin zırhı. Yani cüceler H P, cüceler atak. Fakat ee, Gimli savaşı kendisi yaptığı için ordusunu koruması lazım. Ordunun korumaya ihtiyacı var. O yüzden de hız da lazım tabi. E şimdi burada büyük savaşçı zırhı lazım. Alt özellikle mesela şunu düşündüm. Ben kendi fikrimi söylüyorum tabi. Bana kalırsa.
E,
Ama mesela burada geciktirme var. Saldırırken müttefik ordu alınan hasar demiş yüzde dokuz. Bak bu iyi. Sonra asker dayanıklı demiş. Ee, yakın dövüş.
Sen yakışır mısın?
Bu da iyi.
Yakışmaz gibi bir şey söyledi. Yani hem kalıcı
Komutan savaş esnasında yüzde on iki komutanın hız niteliğine göre değişir.
şey yeni
Bu yaramaz.
O yüzden çok
Bak yakın dövüş indir. Askerde ya bunun var ya her özelliği çok iyi abi ya. Yani şu zırhın her özelliği çok iyi. Yani şimdi normalde bence bana kalırsa tabi bilmiyorum kullanmışlar mı ama Durin zırhı, Durin zırhı. Abi Durin zırhı veya yakma hasarı bak. Kimse kullanmamış. Çok saçma yani. Niye bu? Neden yani? Cüce atak veriyor. kırk iki strength veriyor. Yani herkes Durin zırhı kullanmış. Var Faramir'in içinde kullanacağız da. Oo, önceden birini çatlatmış lan bu. Oo, şeyin kalanını yemiş. üç buçuk K prestij almış. Güzel.
Yani öyle bir avantajımız var. Bugün zeytin ister misiniz?
Şimdi bu, bu sayede ne olmuş olur diğer sezon? Şuraya yakma zırhı bir tane daha gelir. Bunu yaparım. Bunu muhtemelen beş yaparım zaten. bir, iki, üç, üç. Gelir beş tane daha. Bunu beş yaparım.
Onlar benim köfte baharatım. Köfte baharatı içerisinde
yüzde otuz yakma hasarı azaltma. Bir tane daha basarım buna.
ee, bir de yeni
Kaskı gurur, tam miğfer yaparım. Bence.
Şimdi bunu hemen vermeyeceğim.
Aksesuarı da muhtemelen davul yapacağız.
Koyayım ki unutmayayım.
Dvalin'e.
Bunun içerisine sıvı yağ koyacağım.
Dvalin, Grima, Gimli, Gandalf.
Bu da hiç bu arada. Bunu köfteye kullanacağız.
Fazlalıklar da kalır.
Şöyle yağ da ee, ben normal hemen yemeğimize başlayayım.
Şunun mesela şeyi lazım.
Bu da
Şu özellik lazım. Kahramanlık.
bu tarafta dursun. Ortaya kaldırıp
Evet, şu an Gandalf'ın takviyesi geliyor. Gelsin bunu da bırak da bitirek. Ne oldu bizim kışla?
iki su bardağına yakın,
Anasının nikahını görmüş.
iki su bardağı da su koydum.
Yeni ordu basak hemen. Ne geliyor buradan?
Patatesleri doğrayacağım.
Şuradan bir ölüm getiren basayım biraz.
Patlıcan giriyor, soğan giriyor, sarımsak giriyor, et giriyor tabii ki. Kuzu kuşbaşı et giriyor.
Bence onu kullanması daha sağlıklı ama ya millet bulamadığı için kullanıyor. Vallahi anlam veremedim.
Derler ama sezonun patlıcanı. Yani alakasız bir şey yapamazdım. Ve biz Gaziantep'liler patlıcandan üç çeşit yemek yaptığımız, <laughs> yaptığımız konusunda bir rivayet var.
Burada var mı acaba? Yok. Neyse.
Normaldir bu kadar patlıcan.
Boş ver, Gandalf'ın saldırısı da kalıversin.
Umarım beğenirler.
Bence videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın.